Şimdi bir tweetiniz daha var. Önünde çok hoşuma gittiği için ve merak ettiğim için soruyorum. Önünde sonunda insandan öc alacak olan bizzat içindeki suçluluk duygusu ve kindir. Affedin. Önce kendinizi sonra da diğerleri. Şu affetme meselesi gerçekten çok zor bir mesele. Şey gibi anlatırlar ya, sırtına bir ton yük al, ömür boyu onunla gez dur. Gerçekten de böyle bir şey. Ama mesela bir kısım der ki, hayır ben niye affedeyim ya, bana bunları yaptı. Hani affederse sanki ona iyilik yapacakmış gibi düşündüğü için. Ee, en zoru belki kendini affetmek başkasındansa.
Zaten affetme işte bak, vallahi aslında biraz önce söylediklerimizin kümülatif toplu bir nasıl diyelim demonstrasyonu, gösterimi bu.
Bu affetme mevzu nedir hocam?
Birisinden bir kötülük görüyorsunuz ya da bir ihanete uğruyorsunuz, bir hayal kırıklığı yaşıyorsunuz ve onu yıllarca unutmuyorsunuz diyelim. Şimdi bu doğal. Yani çünkü beklediğiniz bir şey olmadı, size kötü bir şey yaptı, her neyse. Peki ne oluyor siz bunu unutmadığınız zaman? Bir kere pratik faydasına bakalım. Yani hiç unutmadınız. İşte eski eşim bana şöyle yaptı. Tamam, tutundum buna. Bir tonla insan var böyle. on yıl geçmiş aradan. on yıldır büyük bir kin ve nefretle işte görünce yüzünü çeviriyorsun. Her sözü açıldığında aman lanet olası herif falan diyorsun ya da kadın diyorsun. Peki bu on yıl boyunca ne kazandığımıza bir bakalım. Yani ne elde ediyoruz böyle bir durum olacak?
Hiçbir şey.
O kişi muhtemelen öldüyse zaten öldü gitti. Yaşıyorsa lay lay lom takılıyor. Senden haberi bile yok. Sen e, gidip herhangi bir biyoloğa, doktora sorarsan bir insandan nefret ettiğinde sana vücudunda nasıl hormonlar salgıladığını anlatsın. Her adı geçtiğinde birkaç bin tane nöronun ölüyor. Karaciğerin yağlanıyor, böbreğin pörsüyor, dalağın şişiyor, bir şey oluyor yani. İçeride yıkıcı bir reaksiyon başlıyor. Bu nefret sürecinde kazanan hiç kimse olmadığı gibi kaybeden sadece nefret eden oluyor. Şimdi bir kere burada en azından şu maddesel bildiğimiz alem düzeyinde bir mantıksızlık var.
Evet.
Yani işe yaramıyor demek ki, maladaptif bir duygu var ama bizim e, adaptasyonumuza hizmet etmiyor. Hayata uyumlu yaşamamıza hizmet etmiyor. Bizim tam tersine uyumumuzu bozuyor. Burada affetmek dediğimiz şey aslında bu faydasız alışkanlığı bırakmak. Bununla ilgili bir şey. Karşı tarafın haksızlığını haklılık gibi görmek zannediyoruz biz affetmek diye.
Evet öyle zannediyorum.
Mesela bizim kültürde Allah'a havale etmek diye bir şey var. Şimdi bu lafı söyleriz ama üzerine çok düşünmeyiz.
En güzeli.
Havale en fazla banka havalesinde kullandığımız ya da çocuk ateşlenince kullandığımız bir terime dönüştü. Allah'a havale etmek, Allah'ın kudret alanında halledilebilecek kadar karmaşık bir şeyle ilgilendiğimizin farkındalığını taşır. Yani konu o kadar çetrefilli ki ben kızsam da şey yapsam da ben çözemiyorum. Bir taraftan ben de mağdurum. Dolayısıyla Allah diye bir kavrama inanıyorsam ben, yani bu mutlak adaletin, kozmik düzenin yaratıcısı. Dolayısıyla o bunu bir şey için yarattı.
O çözecek ve ben de buradan bir şey alacağım. Dolayısıyla teşekkür ederim demek aslında. Yani bu durumu Allah'a havale ediyorum. Ben hayatıma bakacağım. Bu benim başıma geldiyse bir sebeple geldi. Çözümü, sistemi, ya işte kaderi ondadır. Ben elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Şimdi bu bakış açısı bugün bize çok eski kafalı gözüküyor. Biz mesela intikam kültürü, Amerikan filmlerinde etkisiyle intikam, dişe diş kana kan.
Evet.
Ee, mesela erken gençlik dönemlerinde şeyi çok severdim. Böyle bir dönem Amerika'yı bir film salgını sardı. Belki sen de bilirsin öyle filmler. İşte Rambo bunlardan biridir.
Hmm, aa, evet.
Birine bir yamuk yapılır. Önce o kişi çok bir eziyet çeker, sonra sırayla hepsini şişe dizer mesela. Filmin sonuna kadar böyle orgazm olursun yani.
Öldür Allah öldür.
O onu, o onu, kafalar kopar falan. Bunun daha böyle karikatür versiyonu, hindi avı falan gibi saçma sapan C sınıfı filmler falan çekildi. Bu niyedir? İnsanın içerisindeki, o izleyicinin içerisindeki menfi intikam duygusunu tatmin etmek için. O nereden geliyor biliyor musun? Şempanzelerde var aynısı.
Aa.
Şempanze alanında mesela yemeğini çaldı ya birisi. Başını taşla ezip öldürür. Öldükten sonra da durmaz. Cesedinin üstünde tepinir.
Aa ne kinci hayvanmış.
Yani işte tabii ya işte ortak atamız var sekiz dokuz milyon yıl önce. Yani bir şey paylaşıyoruz onlarla. Ama öbür taraftan bonobolara gidiyorsun. Genetik yapıları çok benzer. Zaten biz hı hı. hepimiz çok yakındır genetik yapımız. Aramızdaki fark yüzde doksan sekizden fazla benzerlik. Ee, mesela bonobolar da süper barışçı arkadaşlar. Ponçik. Böyle Hindistan'daki bir komüne benziyorlar onlar. Ne zaman bir arıza çıksa genellikle sevişerek çözüyorlar problemleri. <laughs> Cinsel ilişkiye giriyorlar falan hemen. Mesela onlar da tam bir tuhaf tayfa. Şimdi şempanzeler ve bonobolar birbirine çok yakın iki canlı olmasına rağmen biz bu arada bunları aynı canlı zannediyorduk yakın zamana kadar da Frans de Waal ayırdı. Birine bonobo dedi, birine şempanze dedi. O kadar benziyorlar. Cüce şempanze diyorlardı buna. Bunlar arasındaki bu farkı görünce dönüp insana bakıyorsun, ortak atadan gelen böyle bir özellik hayatımızda da böyle ortaya çıkıyorsa, işte birinden nefret etmek, ortadan kaldırmak, e hayvani tarafımızın demek ki bize getirdiği bir şey bu. Yani doğada yüz binlerce sene hayatta kalmaya çalışan atalarımızın kısmen işine yaramış olabilir. İşte oradaki düzeni tesis etmekte, daha bu mal, mülk, yerleşik hayat yokken o hayatı tahmin edemiyoruz nasıl bir şeydi.
Tabii.
Orada muhtemelen çalışıyordu, işlevseldi. Ama bugün hiçbir işe yaramıyor. Ama insanı şempanzeden farklı yapan şey şu. Bir şempanze ormanda oturup da aga birbirimizi yiyoruz. Adamın kafasını taşla ezdim. Elime ne geçti diye düşünemez. Ve bu davranışı dönüştüremez. Kızdığı zaman kendini tutamaz mesela. Şempanzede böyle bir öz kontrol mekanizması yok çünkü ön beyin yok. Bizdeki ön beyin bu işe yarıyor. Kendini tutma, dikkatini başka yere verme, hikayeyi yeniden yazma, yani anlamı yeniden üretme. O mesela içinden çıkamadığın o ihanet hikayesine O da Allah'ın kulu diye bir hikaye verme mesela. Bunu ancak biz yapabiliyoruz. Ama bunun için de gene kim sorumlu? Ben bunu istiyor muyum, istemiyor muyum?
İstemiyorum.
Bu hikayenin içinde tepinip şikayet edip mağduriyetten beslenmeyi, kurban rolüne girmeyi mi tercih edeceğim? Yoksa durumu kabul edip kararlılık ve adanmışlıkla adım mı atacağım? Bu işte kabul ve e, adanmışlık dediğimiz bir terapi insanlara bunu sağlamaya çalışıyor. Durumu anla, kabul et. Sonra da kararını verip adanmış bir şekilde adımlarını atmaya başla. Hayat böyle yaşanan bir şey.
Şimdi başka birini affetme noktasında e, işte intikam isteyebilirsin, şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin ama kendini affetme noktasında e, intikam işi nasıl oluyor?
Evet.
Yani işte kendini kapatmak mı, depresyon mudur o intikam? O kendini affetmek daha mı zor?
Bu benim çok tecrübeli olduğum bir alan burası. <clears throat> Şimdi bu genellikle ideal benlikle e, eksik ben arasındaki kavgayla ilgili bir şey gibi gözüküyor. Teorisi biraz karışık. Bu arada rivayetlerde muhtelif bu konuda ama şöyle e, karikatürize etmeye çalışayım, basitleştirmeye çalışayım. Biz e, küçüklüğümüzden beri etrafımızdaki insanlardan gördüğümüz kadarıyla bir insan nasıldır, nasıl olmalıdır'ı örnekler üzerinden öğreniriz. Ve zihnimiz karşılaştırmayla çalıştığı için ben babama göre şöyleyim, anneme göre böyleyim, kardeşime göre böyleyim, komşu Ayşe teyzeye göre böyleyim falan diye karşılaştırma yaparak kendimize bir kişilik çizeriz. Bir de etrafımızdaki birçok insanın paylaştığı bir ideal insan portresi ya da bazı ideal insan portreleri vardır. Mesela dini bir kültürde büyümüşseniz evliya gibi bir insan portresi çizer herkes. Herkes karşısında öyle birini görmek ister. Ama siz bunları size anlatanlara bakarsanız onlar hiç evliya gibi de değildir. Kendi hayatlarında normal insani defektleri de vardır. Ve sonra şunu öğrenirsiniz. Bir ideal benlik var. Buna hiçbir fani ulaşamaz. Bir de ben var. Diğer bütün faniler gibi yaralı, eksik, sakat, hede hödö. Dolayısıyla bütün ömrüm boyunca erişemeyeceğim bir ideal benlikle aramdaki o açıklığın gerginliğini yaşayarak kendime bir hayat yolu bulmak zorundayım. İlk çıkmamız gereken hapishane burası. Hristiyanlıktaki ilk günah hikayesinin bile dayanağı burasıdır. İnsanlık o işte ağaçtan yiyen Adem yüzünden zaten batmıştır. İlk ihaneti yapmıştır. O ilk günah o kadar büyüktür ki Tanrı'nın oğlu gelip buraya canını büyük işkencelerle vererek insanlık adına işte af talep etmiştir falan filan gibi koca bir anlatı var. Bu arada Antik Mısır'da falan da bulursunuz çok bu anlatıları. İnsan kötüdür, eksiktir mesajı muhayyel ve yarı tanrısal bir Zeusvari figüre uzak olduğumuz için, uzak olduğumuzu düşündüğümüz için uydurduğumuz bir hikayedir. Hepimiz içimize bakalım. Kendimizi hep böyle eksik, gedik, sakat, kötü, böyle hin falan bulduğumuz yerlerimiz var. Ve bu bizim kendimizle ciddi bir çatışma yaşamamıza sebep oluyor. İç barış problemimiz var. Fakat ne zaman ki bir insan, yine en başa saracağım ama tutarlılık şeysi gibi olmasın çabası, Özüyle tanışıp özün aslında her şeyin ortasında olduğunu fark ederse, yani adına Allah dediğin, evren dediğin ne tür kavram varsa seninle ilgili onu fark ettiğinde kavga edecek bir şey ortada kalmaz zaten. İşte tasavvuf buna ne diyor? Bir. Değil mi? Mesela birlemek.
Bir olma.
İşte öbürü nirvana diyor falan mesela. Bir tekilliği olacak. O tekillik aslında insanın kendisi. İşte Allah hiçbir yere sığmadı da müminin kalbine sığdı falan. Bunlar niye böyle bir tutup da bir insanın bir yerine sıkıştırıyor bütün evreni? Çünkü bütün evren zaten seninle ilgili bir şey. Yeterince yaşadığında bunu anlayacaksın. Ama bunu anlamadığımız zaman dışarıda bir şey var, bir de ben var. Kavga ediyorlar. Ben çok güçsüzüm, ben çok zayıfım, ben çok kötüyüm. Çünkü dışarıda kötülükler olduğu gibi X-Men'ler de var. Çok iyiler onlar. Allah benden daha yakınlar. İşte daha üstünler, daha zekiler, dahiler falan böyle. Bu hikayenin dışına çıkabilmenin yine tek yolu kamerayı dışarı değil içeri döndürmek. O ben dediğin varlığın gayet mütekamil bir varlık çekirdeği olduğunu anlamak. Her insanın içerisinde bir kamil insan vardır ama uykudadır.
Ne ararsan içindedir.
Tabii. Ve orayla tanıştığın andan itibaren de kıyaslayacağın kimse kalmadı ya. Rahat olursun. Mesela artık günah sevap skoru tutmayı falan öncelemezsin artık. Yani o çocukken yaptığın bir şeydir. Yani hayatta ne katkı veriyorum'a daha çok odaklanırsın. İşte o zaman da etrafımızda vay lan güzel yapıyor falan dediğimiz adamlar ortaya çıkıyor. Yani bu hale geçebilmek bir insanın kendisiyle ilgili verdiği bir karar. O yüzden o kendini affetmek aslında tanışmakla başlıyor. Tanımadığın kişiyi affedemezsin. Önce bir tanışalım inşallah.